Bir vakitler buralardan çok ağaçlar kökledim. Evet, köklediğim ağaçlar o kadar çok ki. Ama diktiğim küçük ağaçlar da daha fazla. Evet, bu ağaçlar küçük ağaçlar. Şu karşıdaki ağaç yarın bir gün kuruyacak o da. O da kurudu, onu da kökleyeceğim ve işte böyle gençleştireceğim. Görüyor musun arkadaşım? Filiz gibi, delikanlı gibi. Ne kadar güzel, ne kadar çok ağaç dikmişim. Şu karıktaki ağaçlar, diğerleri. Bir taraftan söküyoruz, yaşlıları odun olarak yakıyoruz. Gençleri tekrar meyve versin diye yetiştirmeye çalışıyoruz. Evet. Evet, bu şu gördüğümüz bunlar da baklalarımız. Baklalarımız çiçek açmış. Çiçek açıyor, evet. Bunlar iki haftaya kadar bakla vermeye başlayacak. Evet, evet, evet. Aynısı da burada. Böyle öbek öbek diktim bunları. Seyrek olsun ve meyve tutsun diye. Yani bakla meyve değil zebze derseniz öyle olsun. Evet, işte görüyorsunuz öbek. Bir öbek, iki öbek, üç öbek, dört öbek, beş öbek, altı böyle gidiyor. Ve yanında az ilerisinde araka. Araka bezelye de denir buna. Bezelye. Bezelye de denir. Bezelyelerim de çiçekte. Çiçekte ve baklam. Evet. Baklam. Bu bezelyelerim de iki hafta sonra vermeye başlar. Kiraz ağaçlarımsa gözleri domurmaya başlayacak gibi, başlamayacak gibi. Yani artık açsam mı, vaktim geliyor mu? Zamanı geliyor mu, gelmiyor mu gibilerinden düşünüyorlar.
Bunlar bezelyelerim. Bezelyelerim çiçekte. Soğanlarım, sarımsaklarım da evet. Soğanlarım, sarımsaklarım, bezelye marakım. Evet. Soğanlarımı çapaladım. Arakamı da çapaladım. Ve bunlar çapayı yedi mi şımarırlar. Çok sevinir bunlar. Çapa su. Bunların derdi çapa su ama şimdi kış ayı olduğu için sulamaya gerek yok. Yağmur suları suluyor zaten. Burasını düzeltiyorum. Burada geçen dönem patlıcanlarım ve biberlerim var. Onların kurumuş şekillerini köklüyorum ve tekrar düzenliyorum burayı. Bir tesviye çekiyorum. İşte şu, şu görünen, şu görünen bu görünenler patlıcan, patlıcanları kökleyeceğim. Ve bu çukurları düzelteceğim. Bu çukurları düzelteceğim. Düzeltmezsem yarın ot biçerken buradan düşebilirim bu çukurların içine.